Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir sürprizimiz var. Gördüğünüz gibi Mert uzun zamandır özlediği bir sürpriz yumurtayı buldu. Hot Wheels sürpriz yumurtalar arkadaşlar.
Açayım mı?
Evet, dur bakalım. Evet, gördüğünüz gibi burada tam beş tane yumurta var. altı tane almıştık. Mert dayanamadı, bir tanesini açtı ve yedi arkadaşlar.
Hmm.
Ondan sonra şimdi bunları açmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. Tabii ki çikolataları yemeyecek. Çünkü bir tanesini yedi.
Buraya koyacağım.
Evet.
Çünkü çok tatlı bu.
Aynen öyle.
Ha, bunun çikolatası.
Aç bakalım. Mert küçükken çok izliyordu arkadaşlar bu yumurta açma videolarını.
Hmm.
Çok seviyordu.
Aa, başka bir şey çıktı.
Ne çıktı?
Aa, yine aynı.
Ne çıktı?
Ana bir kere açmıştık ya, yine aynı.
Evet arkadaşlar, bir tanesini biz açmıştık ya. Ondan şöyle bir şey çıktı. Paketini de açar mısın Mert'ciğim? Arkadaşlarımıza gösterelim ne olduğunu.
Tamam. Bunu anlamadım ben ne oldu.
Daha doğrusu onun ne olduğunu biz de anlamadık ama bir yere sanki takmalık bir şey gibi, böyle rozet gibi bir şey.
Aa, bu şey.
Ver bakayım.
Bu şey anne.
Ne?
Anahtarlık.
Anahtarlık olamaz oğlum o.
Olamaz.
Böyle bir şey arkadaşlar.
Neyse sen bakarken ben de
Böyle yumuşak. Arkasında da böyle bir şey var. Şöyle takma yeri var.
aa
Bu herhalde bir yere takmak için rozet falan olması lazım. Öyle bir şey ama gerçekten kaliteli bir şey. İkinciye bundan çıktı. Tamam, onlar önemli değil. Onları bırak şimdi.
sen topluyorsun.
Diğerlerini açmaya devam et.
Yok dur ya, topluyordum.
Oğlum toplamana gerek yok, onları bırakır mısın?
Tamam.
Evet, şimdi ikinci yumurtamızı.
Şimdi ben bunu açtım. Yine, yine aynısı çıkacak. Aa, yine aynısı.
Aa, yok, başka çıktı.
Hayır ama yani bu takmalı.
Şimdi de Hot Wheels.
Ama bu ne ki ya?
Ne olduğunu öğreniriz daha sonra.
Bak açtığımızı buraya koyalım.
Evet arkadaşlar, şimdi de böyle Hot,
Ama bunun şu dış görünüşü de çok güzel.
evet, Hot Wheels e, logosu, logolu böyle yine aynı şeyden çıktı arkadaşlar.
Ben açıyorum.
Arkası böyle. Artık bunu ne için olduğunu internetten araştıracağız. Ona göre biz de bakacağız. Ona göre kullanacağız biz de. Şimdi üçüncü yumurtamızı açıyoruz. Evet.
Heh. Yine tabii ki ondan.
Yine mi ondan? Hepsi mi ondanmış bunların?
Demek ki. Aa, araba çıktı, araba.
Aa, araba çıktı arkadaşlar. Evet.
Ama stickerları da var.
Stickerları vardır mutlaka içinde.
Var var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın. Minik bir Hot Wheels minibüs çıktı.
Var değil mi? Evet var. Anne yapalım mı bunu?
Evet, yapıştır onu şimdi kenarlarına.
Tamam. Şimdi şu sarıları nereye yapıştıracağım? Camları.
Orada resim vardır belki, ona göre yapıştır istersen.
Bak şurada sarılar.
Evet, camları var, yanları var.
Bak dur, aha burada gözüküyor. Dur. Burada bütün arabalar var.
O bize de en güzel çıkmış ha.
İstersen onları bakayım.
Şu çıkmış.
Evet arkadaşlar böyle.
Anne şu çıktı, şu çıktı.
Evet, o minibüs çıktı, çok güzel. Burada stickerları var.
Ama sadece bizimki mavi.
Evet, bu stickerları yapıştırmak için uzun sürer Mert'cim. Sen diğer yumurtaları aç, ondan sonra hepsine bakarız, tamam mı?
Tamam.
Zamanımız kalırsa.
Demek ki arabada varmış. Bizim şansımız öyle.
Evet. Aynen.
Ana.
Evet. üç tane şunlardan çıktı.
Düşünsene yine araba çıkıyormuş. Ha yine ondan çık.
Yine.
Aynı.
Evet arkadaşlar yine ay, yine bundan çıktı gördüğünüz gibi.
Hep aynı çıkıyor aslında.
Bir tane minibüs çıktı.
Aa bu böyle kalmış. Ha bunu aldık.
Bir tane minibüs çıktı.
Bitti. Ha bu bir tane kaldı anne, bir tane.
Dört tane de. Evet, son yumurtamızı açıyoruz.
İnşallah araba çıkar.
Hadi bakalım. Araba çıkması da önemli değil. Mert, senin bir sürü Hot Wheels araban var zaten. Bunların ne olduğunu öğreniriz. Ona göre.
Anne kesin araba çıkacak.
Ama gerçekten çok kaliteli bir şey bu da.
Anne ya araba çıkmadı.
Aa.
Aynısı çıktı ama.
Aa evet. Bundan bir tane daha çıktı arkadaşlar.
Hani videodan önce açtığımızda o çıkmış.
Bundan iki tane çıktı yani. Videodan önce açtığımız yumurtadan bundan çıktı bir tane.
Anne şunu da yapıştıralım sonra gösterelim mi?
Tamam, sen o zaman minibüsü yapıştır. Madem bir tane çıktı. Bir tane bundan çıktı arkadaşlar. İki tane de bundan çıktı.
Ben de bunları yapıştırayım.
Acaba sizler biliyor musunuz onun ne için kullanıldığını, ama yorum yapamadığınız için bize de aktaramıyorsunuz maalesef.
Niye?
Yorum yasak çünkü, kapalı yorum çocuk kanallarında Mert'ciğim.
Hı.
O yüzden bize yorum yapamıyorlar. Evet, Mert bu arada minibüsün stickerlarını yapıştırsın. Ondan sonra videomuzu sona erdirelim.
Gösterelim ama.
Evet, Mert şimdi yapıştırsın, size gösterecek.
Ama bunu biraz yapıştırmak zor.
Çok mu var parçası? Duruma göre bakarız. Uzun sürerse ben de şunları toplayayım. Bunları çöpe atacağız tabii ki.
Aa, düştü.
Arkadaşlar, biz bunları şokta gördük bugün. Tesadüfen Mert çok istedi. Hemen dedik altı tane alalım.
Ama sen dört tane dedin, ben altı.
Ve dört tane dedim fakat Mert altı tane istedi arkadaşlar. O yüzden altı tane aldık.
Güzelmiş. Anne bu onlar.
En azından Mert merakını gidermiş oldu. Bunların içinden ne çıkıyor diye çok merak ediyordu.
Ya en azından bir araba çıkıyormuş.
Bir tane araba çıktı ve beş tane de bunlardan çıktı.
Ne beş anne? Beş tane şey vardı.
Oğlum altı tane yumurtadan beşinden bundan çıktı. Bir tane minibüs çıktı işte.
He. Altın sen bizim videodan önce açtığımız.
Evet, öncekini de sayıyorum. altı tane aldık ya.
Doğru.
Arkadaşlar sizler de bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyoruz.
Aa, bu düşmüş.
Yorumlarınızı bekleyemiyoruz maalesef. Beğenilerinizi bekliyoruz. Abone olmanızı da bekliyoruz. Evet, Mert dikkatlice stickerları yapıştırıyor. Evet, çok güzel görünüyor Mert'ciğim.
Ama bu çok uzun herhalde.
Uzun mu sürecek? İstersen videomuza son verelim.
Yok yok dur dur.
Yapacak mısın?
Uzatılmıyormuş. Büyük ya hepsi.
Tamam, sen nasıl istersen.
Ama sadece şunlar küçük. Onları nereye takacağız onları? Onu...
Ben bilmiyorum şu anda.
Şundan.
O resimden bak, bak istersen.
Al tekerlek.
Ha doğru, tek tek tekerleklerine yapıştıracaksın. O dörtlüyü.
Dört tane ya bir de.
Hı hı.
Tam ilk tekerlekleri yapıştırıyorum.
Olur. Bak burada gösteriyor nereye yapıştıracağını.
Doğrudan bak.
Arkadaşlar buralarda gördüğünüz gibi hangi sticker'ın nereye yapıştırılacağını gösteriyor.
Bunlar çok güzel oldu tekerleği.
Bizler de ona göre yapıştırıyoruz. Bakalım son hali nasıl olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi minik minibüsümüz.
Çok güzel oldu. Bak bu önü, önü böyle.
Evet.
Şuradan beyaz.
Evet.
Sonra burası böyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok şirin bir minibüs.
Sonra burada Hot Wheels yazıyor. Burada da şey su.
Evet.
Burada güneş.
Evet, evet.
Sonra bunun arkası böyle su.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bu kadar. Bir de tekerlekleri şurası sonra şu kenar.
Tamam, ben bir de yakından göstereyim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok şirin bir Hot Wheels minibüsümüz çıktı arkadaşlar.
Oo.
Evet, sizler de isterseniz Şok Market'ten Hot Wheels yumurtalarını bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.